Merhaba. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Son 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 diye bir video atmıştım. Geliyorum. Herkes dedi yapma, kapatma, şey yapma.
Gidiyorum artık.
3 like geldi. O yüzden yeni video atacağım. Ama abonem düştü. Evet, abonem düştü yani. Ben sizi anlamıyorum ya. Kanalı kapatma dediniz. Ya ne yapıyorsun ya? Ne yaptın? Çöp. Neyse. Annem. Yorumlara okuyorum. Kanal bitti. Hayır, bitmez. Hayır, kapatma. Muhammed Berat Bro 3 like gelmezse kapatıyorum. Tamam. Zahit neden? Yapma. 3 like geldi. Böyle böyle böyle. Geldi ya. Tamam, o zaman olur. Hatta yarın yeni video demişim. Ve ama abonem düştü ya. Abonem düştü. Mutsuz oldum. Warning. Yine warning. Abonelikten çıkmayın. Ben her zaman buradayım. Bu kanaldan zaten büyük bir ihtimal gitmem. Yani son diye video atarım. Sonra birkaç ya en fazla iki hafta dururum. Çünkü bir ara diğer kanalımda da birkaç bir iki üç 2,5 hafta şey olmuştu. Çünkü araya şey tatili girdi. Konya'ya gittik. Konya'da da hiçbir şey yapamadım. İnternet yoktu, bir şey yoktu. O yüzden beni de anlayın. Ya orada kim abonelikten çıktıysa kardeşim git oradan gene abone olur musun? Niye çıktın bir de? Yorumunda ne demişim? Yarın yeni video gelecek demişim. Çünkü 3 like geldi. Yani beni istiyormuşsunuz YouTube'da. Çok duygulandım lan.
Ben diyeyim videolar diye 1500 videoya like atmışım. Eh yani. Eh yani. <coughs> Hastayım zaten. Hasta hasta video atıyorum. Sizin için. Bakın sizin için sileceğim oyun oynayacağım. Evet. Normalde bugün hiç oynayasım yoktu. Hatta yüklediğimden beri neredeyse hiç oynamamıştım. Abonelikten çıkmışsınız yani. Aşağıya gidiyorsunuz, diyorsunuz ki yapma. Ben de yapmıyorum. Ve siz de abonelikten çıkıyorsunuz. Yani tek bir şey söyleyeceğim. Kral geri döndü. En son şey oynamıştı. Benim kuzenim oynamıştı. Ve kaç gündür karakter gelmedi. Sonra videoyu bitireyim. Bakalım pro oyunculuğum ne kadar. Ya. Hiç güzel oynayamıyorum. Minecraft'ta böyle bastığın yere gidiyor ya. Bıçım bıçım bıçım. Oho. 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 Öl. Geber. Oho. Kral geri döndü.
Kardeş şuradasın. Hey oradaymış. Ve gel hadi gel hadi gel. AFK kaldım bak. Bak AFK kaldım bak bak. What? Öldüm lan. <laughs> Öldüm, o kadar iyi oynuyorum ki. <laughs> Ya böyle bir pro gördünüz mü hayatınızda ya? Abonelikten çıkmayın ya. Şimdiden abonem düşmüş.
Let's do this.
Bu duyuru videosu, o yüzden bugün bir tane daha video atacağım. Oyunun amacı şu. Git kutu kas, kutu. Kutu, gır. Yani chest kırıyorsun. Zümrüt düştü. Beni. Öldüm. Ama yine de kral geri döndü. Ali şu anda Brawl Stars oynuyor. Ben de oynuyorum. Bulumuzu aldık. Bulu aldım. Evet. Uzun zamandır çıkmıyordu bir karakter.
Angry Bull! Don't mess with the bull!
Ali bye bye. Bir dakika şuradan değiştirelim. Bye bye. Puh.